Evet, yakanı görüyoruz şimdi. Gizem.
Eee kamerayı çalmayı.
Tuğba, çekin kafalarınızı. Arkada uzun yapıyorum bir dakika. Arkada Kadircan ve onun arkasında Sami'yi görüyoruz. Göremiyoruz aslında. Geri dönüyorum. Şimdi öğrendi ya yakan çiçekli girişinden girileceğini. Oraya kadar bastırın. Evet, Gizem büyük bir ciddiyetle arabasını kullanıyor. Yakan önümüzde. İlklerin adamı evet doğum günü kutlamak için gidiyorum. İlklerin adamı yakan. Hep en önde gitmek ister. <laughs> Tertemiz arabası. Asit yağmuruna tutulmuş arabasıyla. O da ne? Yandan Sami geliyor.
Bir de onlar yolu bilmiyor amına koyayım.
Evet, Sami de geçti bizi. Evet.
Bence de sakin sakin ya. Bırak.
Evet, kızlar tırstı.
Kızlar korktu.
Kadircan nerede? <laughs> Evet, Kadircan çek kafanı. En güzel araba kullanan arkadaşımız Kadircan sakin sakin geliyor.
En güzel insan zaten Can. En bilmem ne yapması, en güzel araba kullanması.
Evet, Tuğba. Sonra Gizem.
Anne ben güzel yapmışım.
Sonra diğer Gizem.
Sen kendine çeksene şuradan.
Evet, ya hep ben böyle arka planda kalıyorum.
Ben de çekeyim. Çok üzülüyor ya. Ben de böyle yaptım. Yine kendini çekiyor.
İnsan sadece, insan sadece burnu çıkıyor öyle olunca. İşte bu kadar.
Sultan kaçtı topa seni.